Herkese, herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Döner Efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. Bir kardeşimiz e, Döner Efsanesi oynar mısın yazmıştı. Tabi oynarız kardeşim. Oldu yani, olur yani. Bizim bana hava hoş. Ve arkadaşlar şimdi e, şurada gün iki yüz on dokuz gün dört diye göreceksiniz ama şöyle ben e, arkadaşlar on dakikalık videoyu çektim. Video çekerken oyun reklam verdi. E, bu arada reklam girdiği için şimdiden bilgilendireyim. Reklam giriyor ve e, interneti kapatırsam da benim e, düşündüğüm üzere, yani benim bildiğim üzere video çekemem veya oyuna giremem. O yüzden interneti kapatmıyorum. Ee, reklamlar giriyor. Reklamlar girerken de yani girecek ve arada ben, de ben videoyu keseceğim. Bu bilgilendirme. on dakikalık videoyu çektim arkadaşlar. Sonra o video kayboldu. Evet, kayboldu. Çektiğim video boşa gitti yani. Şu an e, onun şeyini yaşıyorum ama olsun. Evet, başlayalım.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Evet. Kapatmayacağım. Kapatmayacağım bu sefer. Zaten çok kısa. Evet, hemen patatesler şuradan. Döner döner dönerleri kes, dönerleri kes. Bize otomatik döner kesme makinesi lazım. Arkadaşlar. Gel çocuk. Gel çocuk gel. Kapat. Kapat bunu. Al çocuk al. Buyurun beyefendi. İki döner hemen geliyor. Hatay usulü olsun mu abim? Nasıl olsun? Hemen patatesleri keselim. Al. Boşa gitti bir tane paket. Hemen şöyle. Gel abim, hoş geldin. Buyurun ablam, buyurun ablam.
Evde yemeğim var ablam. Tamam bekle ya. Çok zor, çok zor. Evet. Ee, arkadaşlar canlı yayın açalım mı bu arada? Size buradan söylüyorum. Yorumlarda yazın lütfen. Canlı yayın açalım mı? Canlı yayında döner efsanesi oynayalım mı arkadaşlar? Bunu söyleyin bana. Ee, siz söyleyin ben yapayım. Buyur. Ver patatesleri. Yine boşa bir kağıt attık oradan. Yine bir tane daha boşa. Al abim. Çok fazla para vermeyecek diyecektim. Verdi, iyi verdi. İyi, normal verdi. Buyur teyzeciğim. Hoş geldin teyzeciğim. Gel teyze. At artık. Tamam, başkasına yok. Haydi güle güle. <laughs> Evet. üç yüz yirmi dört paramız var. Buradan. Tamam. Bugün yüz beş para kazanmışız. Artı elli ikiyi alalım mı ya? Yok ya, boş ver. Evet. Kaç paramız var? üç yüz yirmi dört.
Günün nasıl geçerse
Kapat. Evet. Şimdi e, arkadaşlar patatesleri ve şu köşedeki meyve sularımıza paramız yetiyor. Ben meyve suyunu çok alma taraftarı değilim ya. Patatesi alacağım gibi. E, yani şimdi daha e, meyve suyu için çok benim için bence biraz, evet biraz erken olabilir. Ama döner yani biriktirelim mi tam karar veremedim. Bence şimdi erkenden karar vermeyelim arkadaşlar. Çünkü e, daha paramız az. üç yüz yirmi dört T L'miz var. Yani bu üç yüz yirmi dört T L ile sadece iki kişi alabiliyoruz. Ve ben yani bu e, şu makineden bir de şundan, yani bu kapat. Bir de döner, otomatik döner kesme makinesi benim işime görür. Yani o yüzden biriktireceğim.
Günün nasıl geçer?
Kapat bunun sesini. Evet. Yok mu bize de bir sponsorluk gelmesi? <laughs> Yok mu bize de bir sponsorluk? Ya iki de bir buna tıklıyorum ya. Çünkü o da tıkla diyor. Evet, evet. Güne başla. Evet. Tora patatesleri gel gel gel. Sen çık aradan. Çünkü sen kes artık.
Patatesler gelsin. Otomatik lavaş açma veya şu paket sarma makinesi işte almayı düşünüyorum. Çünkü paket sarma hele ki o çok yoruyor ya. Bir de ben döner kesmeyi o kadar çok fazla hızlı yapamıyorum. O da lazım bir de üstüne. Gel çocuk. Hop hop. Sar. Çocuğum sen bekle. Senin sabrın kaldı. Artık büyüklerimizin biraz sabrı yok. Senin var. Gel bekle. Ama doğru lan. İki farklı para veriyorsunuz. Hop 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 hop. Gel. Hop sana, hop sana, hop sana. Ağlama çocuğum, ağlama.
Emrinizdeyim.
Emrimdesin zaten, emrimde olacaksın. Çok kararlı. Şüpheli. Evet. Ee, bir yandan böyle yaparken konuşmak birazcık şey, e, hızlıca yaptığım için. Kes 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 kes. Paraları topla. Buyur dayıcım.
Hemen geliyorum.
Ah. Ver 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 ver, tamam. Çok güzel. Bugün güzel bitirdik ya. Evet. Bugün güzel baş güzel bitirdik. Reklam vermesin diye o kırk altılığı almayacağım. Bir kere daha hadi bakalım. Direkt oraya girmeyeceğim. Ee, döner kesme makinesi döner kesme makinesi arkadaşlar beş yüz yirmi istiyordu herhalde.
Oo gençler, nereye? Yılbaşı evde kutlanır.
Ve arkadaşlar yayınlarda döner efsanesi için para kasalım mı? Ee, bir de ben video dışında para kasayım mı döner efsanesinde? Bunu söyleyin. Beraber videoda alırız şeyi. E, makineleri beraber videoda alırız ama para kasayım mı ben? Onu söyleyin bana.
Çok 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 çok. Tamam, ver patatesi. Gel abim, gel ablam. Buyur buyur buyur. Gel teyzeciğim, hoş geldiniz. Gel, hoş geldin ablam. Nasıl evde ne yeme ne yemek var ablam bugün? Hoş geldin teyzeciğim. Tabii hemen iki tane yolluyorum. Hemen teyzeciğim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gel abim gel. Hoş geldin abim. Nasıl? Nasıl olsun? Yolla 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 yolla. Hop hop. Yapıştır. Topla. Sömür paraları. Hop. Gerçek dönerciler böyle çalışsa zengin olurlardı. Ver tuşları, ver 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 ver. Hoş geldin. Hoş geldin çocuk. Hoş geldin amcacığım. Buyur abim, geliyor hemen iki tane. Çocuğun sümüğünü sil, tövbe estağfurullah. Ver döneri. Al ablam. Eh. Buyur ablam. Hop. Telefon dedi. Hop. Ver patatesleri, çok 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 çok. Hadi şu abi, abiye de bir döner satarız hadi.
Ne istersen.
Hepinize yetişemem be. Ver buna. Ya sus be. Tavuk bitti. Tamam. Bugün de kötü bitirmedik be. He? Güzel ya. Evet. <laughs> Arapça. Türkçeyi seçtim ama arkada e, Arapça mı ne bileyim bir tane dil çalıyor.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Eyvallah, tamam. Bir dükkana bakalım arkadaşlar. Sonra videomuzu bu kadardı. Bunu seri haline getireceğiz bu arada. Tamam mı arkadaşlar? Bunu seri haline getireceğiz. Merak etmeyin. Ee, Hmm, ne alsam? Arkadaşlar bence siz bunu yorumlarda yazın. Yani ne bileyim. Bence siz bunu yorumlarda yazın çünkü en iyisi burada hangisi? Çünkü lavaş mesela bu ne?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda. Bu hırsız para o bir dolandırıcı bir müşteri sinirlendiğinde.
He bak bu kötü değil. Bu kötü değilmiş. Tamam lan dur. Pardon. Pardon arkadaşlar. Siz ee, bana yorumlarda bu konuda hangisini alayım buradan bilgilendirirseniz beni çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen bilgilendirin. Yayınlarda bunu oynayalım mı? Siz söyleyin ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.